Bu sülükler insanın vücudunda bulunan bütün yağı emmekte. Büyük bir şirket bu sülükleri kullanarak insanları zayıflatmanın bir yolunu buldu ve bunu para karşılığında onlara sağlıyor. Reklamı gören insanlar şirkete giderek bu olayı detaylıca anlamak istedi. Şirkette çalışan doktor onlara tedavi yöntemini rahat bir şekilde anlattı. Sülükleri vücuduna yapıştırıyorlar ve daha sonra bu sülükler vücutta bulunan bütün yağı emmekte. Bu sayede istedikleri zaman çok rahat bir şekilde kilo verebiliyorlar. Aynı zamanda istedikleri ürünü yemekte de özgürler. Bu şişman kadın yemek yemeyi çok seviyor. Aynı zamanda zayıf biri olmak da istiyor. Misafirler beklerken şirket çalışanları abur cuburları getirdi ve bunları rahatlıkla yiyebileceklerini söyledi. Bu durum alışılmışın çok dışında. Onca yağlı ürünü yiyip nasıl kilo vereceklerini bir türlü anlamıyorlardı. Ama gelen ikramlar çok lezizdi. Onları hızlıca tükettiler. Hemen ardından kredi kartlarını çıkartıp paraları ödediler. Adam ise oldukça tereddütte kalmıştı. Birazcık daha düşünmek istedi. Ertesi gün bir masada yemek yerken dün karşılaştığı şişman kadın denk geldi. Zayıflamış bir Bu kadın daha düne kadar oldukça kiloluydu ama sülüklerle tedavi olmuştu. Sülükler kadının vücudunda bulunan bütün yağı emmişti. Kadın bu kadar kilo vermesine rağmen abur cuburları da tüketmekten vazgeçmiyordu. Ne de olsa artık kilo almayacaktı. Sülükler sayesinde vücudundaki bütün yağ emiliyordu. Adam bu tedavi yöntemine daha önce inanmamıştı ama kadının zayıfladığını görünce tedaviye bir şans vermeyi denedi. Şirket bu durumu kullanmak istedi. Adamın tedavisi canlı yayında yayınlanacaktı. Aynı gün içerisinde bir güneş tutulması vardı. Haberlerde o geçmekteydi. Kilolu adam yağlarından kurtulmak için hazırdı. Doktor hızlıca örtüyü kaldırdı ve sülük ortaya çıktı. Ama sülükte bir değişiklik vardı. Kendisini iyi hissetmiyordu ve sürekli olarak kıpırdıyordu. O sırada tedavi olan kadının da canı yanmaya başladı. Güneş tutulması onları etkiliyordu. Adam o sırada bir şeylerin ters gittiğinin farkına vardı. Kızın gözü çok fazla acıyordu. Yavaşça ona doğru yaklaştı. Kızın gözünden bir sülük parçası hızlıca kendini dışarı... Bu kadın daha önce sülükler sayesinde zayıflamayı başarmıştı. Ama sülüklerin içerisine larva bıraktığını bilmiyordu. Bir anda larvalar kadının gözünden dışarıya çıkmaya başladı. Tedaviyi bulan şirketin sahibi kadını görünce hemen oracıktan kaçtı ve yere düşerek bayıldı. Adam yavaşça ona doğru yaklaştı. Adamın karın bölgesi büyük bir sesle patlamıştı. Daha sonra içerisinden devasa büyüklükte bir sülük ortaya çıktı. Sülük dokungaçlarıyla adamın bacağını kapmıştı. Yavaşça onu kendine doğru çekmeye başladı. Adam öleceğini düşünüyordu. O sırada yanındaki otomatı fark etti ve ona tutundu. Adam ayaklarını bir şekilde kurtarmayı başardı. Daha sonra otomatı sülüğün üstüne devirerek onu öldürmüştü. Adam kilo vereyim derken canından olacaktı. Serimizi beğendiyseniz bizleri takip etmeyi unutmayın.